Geçtiğimiz sene K sekiz modeliyle kullanıcılara giriş segmentinde ve uygun fiyatıyla dikkat çeken bir akıllı telefon sunan Türk Telekom, bu senede modelin iki bin on yedi revizesini yaparak bir kez daha raflarda yer alıyor. Elimizdeki K sekiz iki bin on yedide e, tasarım ve teknik kadro ışığında selef modele kıyasla bir takım farklılıklar elbette var. Ancak değişmeyen yanları da var. Bunlardan da inceleme süresince bahsedeceğiz. E, elbette geçmeden önce, incelemeye tam olarak geçmeden önce tıpkı geçen sene olduğu gibi elimizdeki telefonun da Türk Telekom ve L G işbirliğiyle ortaya çıktığını tekrar hatırlatalım. E, telefonun modeli e, baktığınızda L G X iki yüz kırk olarak geçiyor glo-, global pazarda ve yine e, raflarda sadece L G markasıyla da bu telefonu bulabiliyorsunuz. İki telefon arasında da tabii ki farklılıklar var. Onu da söylemek lazım. E, yine bunlardan da incelememizin ilerleyen adımlarında yavaş yavaş bahsedeceğiz. E, peki telefonun fiyatı ne kadar? İncelemeye geçmeden önce onu söyleyelim. E, fiyata gelecek olursak elimizdeki telefonun yedi yüz T L civarında fiyatla e, raflarda bulunabileceğini söyleyelim. E, ancak Türk Telekom yoluyla cazip ödeme koşullarıyla satın alabiliyorsunuz elbette. E, yine dilerseniz az önce de söylediğimiz gibi telefonun L G yani global versiyonunu da tercih edebilirsiniz. Türk Telekom K sekizin tasarımı selef modele göre bir nebze değişmiş elbette. Ancak arkaya, e, arka kapak tıpkı geçen sene olduğu gibi yine tırtıklı bir dokuya sahip plastik bir malzemeden oluşuyor. E, altın ve lacivert renklerle bulunabilen telefon bize de e, lacivert modeliyle ulaştı. E, telefon arka tarafında dikkati hemen e, çeken bir daire var. Bu daire sanıldığı gibi parmak izi sensörü değil, onu söylemek lazım. Bu tuş sadece e, tipik güç butonu olarak görev oluyor. Sadece bunu bu arka tarafa yerleştirerek bir e, hoşluk yapmışlar aslında. Ee, onun üzerinde arka kamera ve L E D flaşı da birlikte görebiliyoruz. Kamera çıkıntısı çok hafif bir şekilde kendini hissettiriyor. Selef modelde bu bölgede yer alan e, ses butonları bu kez telefonun sol kenarına taşınmış. E, tuşlar ince çerçevenin kenarına yerleştirilmiş. Onu söylemek lazım. Bu arada e, sağ ve sol tarafta metalik bir çerçevede bizlere sunuluyor. Bu da güzel bir tasarım oluşmasına sebep oluyor. Yine arka yüzde ortada e, L G logosunu görüyoruz. Alt kısımda da Türk Telekom logosu mevcut. Telefonun ön yüzüne baktığımız ön tarafta yalnızca L G logosu tek başına kullanılmış. yüz kırk dört gram ağırlığında telefon. Ee, yine sekiz milimetre kalınlığında olsa da bunu pek göstermediğini söyleyelim. Çünkü kenarlara doğru incelen gövde ve e, ekranın da iki buçuk D olarak isimlendirilen kavisli yapıya sahip olması telefonu daha ince bir profile itiyor. Türk Telekom K sekizin e, arka kapağını yine e, selef modelde olduğu gibi açabiliyorsunuz. Bataryayı da değiştirebiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Bu önemli. E, bataryanın altında da micro S D kart ve e, nano sim kart soketi sunulmuş. Alt tarafta da yine e, tek başına bir hoparlör çıkışını görebiliyorsunuz. Stereo hoparlör yok. Bu arada ses kalitesinin de cihaz için iyi olduğunu da e, belirteyim. Hızlıca telefonu kutu içeriden de bahsedecek olursak burada bize sıfır nokta seksen beş amper gücünde şarj cihazı e, ve ek olarak kulaklık sunuluyor. Kulaklıklar oldukça basit görünüyor, onu söylemek lazım ancak e, kutudan hiç kulaklık çıkmamasındansa yine de iyi. Türk Telekom K sekiz iki bin on yedinin ekranı beş inç boyutunda, selef modelle aynı boyut ve çözünürlüğü sunan telefon I P S L C D panelli bize H D yani yedi yüz yirmi çarpı bin iki yüz seksen piksel çözünürlük sağlıyor. Ekran gövde oranı yüzde altmış altı seviyesinde, e, biraz dar olduğunu söyleyelim. Yine ekranın Corning Gorilla Glass üç ile korunduğunu da belirtelim. Ekranın piksel, e, yoğunluğu iki yüz doksan üç P P I. E, bulunduğu kategori için güzel görüntü verdiğini söyleyebiliriz. E, renk doğruluğu ve beyaz dengesi rakipleriyle benzer seviyede, bu anlamda memnun kalacağınız, ekranıyla memnun kalacağınızı söyleyebiliriz. E, güneş ışığında da gerçekten de, e, telefonun ekranı, e, görünür durumda. E, telefonda yer alan işletim sistemine baktığımızda tıpkı geçen seneki gibi, e, Android altı sıfır Marshmallow olduğunu görüyoruz. Telefonun global sürümünde ise, yani L G olarak bulabildiğiniz sürümde ise Android yedi sıfır işletim sistemi mevcut. E, çünkü telefonun global versiyonuyla elimizdeki sürümde farklı yonga setleri kullanılıyor. Yani farklı işlemciler var. Bu telefonda MediaTek işlemci yer alırken, e, global sürümde Qualcomm, e, bulunuyor. Telefonun teknik kadrosundan zaten az sonra daha detaylı olarak bahsedeceğiz. E, telefon işletim sistemi konusunda, e, Android yedi sıfır güncellemesi alır mı sorusunun cevabı açıkçası belirsizliğini koruyor işlemci MediaTek. Ee, eğer güncel işletim sistemi istiyorsanız bizce global sürümü tercih etmeniz daha doğru olacaktır. Telefonun arayüzü gayet sade. E, menülü bir ara birim bizlere sunulmuş burada. Arayüze dikkat çeken birkaç uygulama mevcut. Bunlar arasında tabii ki Türk Telekom uygulamaları mevcut. Bunlar arasında neler var? İşte online işlem zaten Türk Telekom'un kendi, e, online işlemlerini yapabileceğiniz bir uygulaması. E, T V Bu Spor, Virafon ve Türk Telekom müzik uygulamaları kullanıcıları arayüzlerinde sunulmuş. Telefonda diğer bir önemli detay ise F M radyo var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, ancak telefonun, e, da bir bildirim ışığı, e, göremiyoruz. O da, e, telefonun bir eksisi. Türk Telekom K sekiz iki bin on yedi giriş segmentinde yer alıyor demiştik. Telefonda, e, bu segmentin, e, ihtiyacına yönelik bir teknik kadro var elbette. Elimizdeki az önce söylediğimiz gibi MediaTek işlemci ile bulunan telefon M T altı bin yedi yüz otuz yedi yongasından güç alıyor. dört çekirdekli işlemcisiyle bir nokta iki gigahertz frekansında çalışan telefon ayrıca E, teknik kadrosunda bir nokta beş gigabayt RAM yani bir buçuk gigabayt RAM ve Mali T yedi yüz yirmi grafik birimini yan yana bulunduruyor. E, depolama birimi olaraksa on altı gigabayt dahili alan görüyoruz. Bu alan selef modelde, e, sekiz gigabayt olarak yer almış hatırlarsanız. O anlamda yerine bir değişiklik olmuş diyebiliriz. Tabii ki yine bu alanı microSD kart ile otuz gigabayt daha genişletmeniz mümkün hale gelebiliyor. Bu teknik kadro ışığında baktığımızda özellikle işlemci ve RAM e, noktasında telefonun performansının pek de yüksek olmadığını söylemek gerekiyor elbette. E, giriş segmentinde yer alan telefonlarla arasında yakın bir ölçüde durduğunu söyleyelim. E, ancak rakiplerinde baktığımızda iki gigabayt RAM yer aldığını görüyoruz. Elimizdeki modelde bir buçuk gigabayt e, kapasitesinde bir RAM bulunması bu telefonun önemli eksik yanlarından biri olduğunu söyleyebiliriz. E, öte yandan global sürümde yine Snapdragon dört yüz yirmi beş işlemcinin bulunması da yine bu telefonun işini e, oldukça zora sokan bir unsur açıkçası. Gerçi aralarında çok fazla e, performans farkı yok Snapdragon dört yüz yirmi ile e, MediaTek bu işlemci arasında ama yine de e, global versiyonda en azından Android yedi sıfır e, ön planda duruyor. Telefonun oyun tarafına baktığımızda bu telefonla oynayabileceğiniz oyunlar basit tabanlı oyunlar olacak elbette. Bunlar arasında neler var? Angry Birds var, Subway Surf var e, gibi gibi oyunları e, rahatlıkla bu telefonla oynayabiliyorsunuz. Ancak bir P E S iki bin on yedi veya Real Racing üç yüklerseniz pek de tat alamayacaksınız. Biz P E S iki bin on yediyi bir deneyelim dedik. Gerçekten de sıkıntılı zamanlar yaşadık. Onun için Angry Birds dediğim gibi e, Fruit Ninja gibi oyunları rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Performansın işletim sistemine yansıması, yani genel olarak telefonun kullanımı noktasında ise sıkıntı yaratmadığını söyleyelim. Arkada çok sayıda uygulama açık bırakmadığınız sürece onu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Öte yandan telefonun çağrı kalitesi, yani bir telefon olarak da gerçekten e, iyi seviyede bir çağrı kalitesi sunduğunu da söyleyelim ki zaten en önemli noktalarından bir tanesi bu. sekiz yüz iki on bir N standardında Wi-Fi sunulan telefonda G P S ve hotspot özelliği mevcut. Ayrıca dört buçuk G bağlantısından da faydalanabildiğinizi söyleyelim. Yine Bluetooth tarafında da Bluetooth dört nokta iki standardı telefonda yer alıyor. Bu adımı teknik kadro noktasını kapatmadan önce aldığımız sentetik test sonuçlarından da bir bahsedelim. E, Antutu Benchmark testinde yirmi dokuz bin elli üç puan alan telefon Geekbench'te e, tek çekirdekte beş yüz yetmiş bir, çok çekirdekte yani çoklu çekirdekte ise bin beş yüz yedi puanlarını topluyor. Ayrıca C P U Prime'a baktığımızda da burada da beş bin dört yüz dokuz puan e, aldığını görelim, görüyoruz. Testi bu üç uygulamada gerçekleştirmemizin sebebi geçtiğimiz seneki modelle arasındaki arasında kıyas gösterebilmek. Sizlerin de gördüğü gibi elimizdeki model selefine kıyasla pek de fark yaratan bir model olmuyor. Türk Telekom K sekiz iki bin on yedinin kameralarına baktığımızda arka kameranın selefe kıyasla revize edildiğini görüyoruz. Ee, ana kamera on üç megapiksel olarak karşımıza çıkıyor. f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olan kamera otofokus, touch focus, e, yüz algılama ve panorama özellikleriyle birlikte bizlere sunulmuş. E, otuz kare Full H D'de otuz kare video kalitesi sunan ana kamera nispeten hızlı odaklanabiliyor. Gün ışığında tabii ki bu tip telefonlarda en önemli kriterimiz o. Gün ışığında iyi kareler yakalayabiliyorsunuz ancak ışık koşulları düştüğünde grenler baş gösteriyor fotoğraflarda. L E D flash yer alıyor elbette ancak çok da büyük beklenti içine girmemek gerekiyor bu konuda. Yani gece çekimlerinde biraz hassas davranmakta fayda var ama normal gün ışığının çekimlerinde gerçekten sosyal medyada paylaşabileceğiniz güzel fotoğraflar çekebiliyor. Ön kameraya baktığımızda beş megapiksel olarak bir lens görüyoruz. Ön kamerayı pek beğenmediğimizi açıkçası söyleyelim. Çekilen selfie fotoğraflarının renk ve detay kayıpları göze ciddi anlamda çarpıyor. Özellikle yine düşük ışık koşullarında. Ancak kameranın açılış hızı oldukça iyi seviyede, onu belirtmek gerekiyor. Bir diğer tabii ki değineceğimiz nokta ise kamera ara birimi. E, kamera ara birimi e, tahmin edilebileceğiniz gibi e, oldukça sade, herhangi bir özelleştirmeden uzak tutulmuş. Ön kamerada e, güzel bir detay ise sanal flash'ın bulunması, onu da yine e, kamera ara biriminden seçebiliyorsunuz selfie çekeceğiniz zaman. Böylece ekranda bir beyaz fon beliriyor. Son olarak telefonun bataryasından da bahsedelim. E, K sekiz iki bin beş yüz miliamper kapasitesinde bir batarya ile geliyor. Bu kapasiteyle telefonu fazla yormadığınız senaryolarda akşamı bulabiliyorsunuz. Ancak oyun oynar, işte sık sık video izler veya kamerayı kullanırsanız gün içinde şarj etmeniz gerekecek. Diğer telefonlarda da olduğu gibi. Yine telefonu tam kapasite şarj etmek için ise iki saat civarında bir süreyi buluyorsunuz. Bu da herhalde beraberinde getirdiği sıfır nokta seksen beş amperlik şarj cihazının negatif etki, etkisinden olsa gerek. Biraz daha yüksek, hızlı şarj eden bir batarya tercih edebilirdi. Sonuç olarak Türk Telekom K sekiz iki bin on yedi pek de parlak bir telefon modeli olmuyor ne yazık ki. E, giriş segmentinde bulunması ve uygun ödeme koşullarıyla Türk Telekom abonelerine elbette e, cazip gelebilir. Çünkü peşin fiyatta almayacaksınız. İşte e, fatura tutarınıza falan eklenecek. Ancak kategorisinde çok sayıda alternatif yer alıyor. Onu da söylemek lazım. Yine buna global versiyon da dahil tabii ki. O anlamda bu telefonu uygun fiyatından dolayı tercih edebilirsiniz. Ancak bunun dışında aynı fiyat aralığında modelleri de değerlendirmenizi öneririz. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.